Gamze Hocam.
<laughs> Merhabalar.
Sınav Koleji'nden şimdi öğrencileri uğurluyorlar.
Evet.
Evet, birazdan yola...
Mükemmel bir gezi olacak diye umut ediyoruz. Gezi ekibi elinize sağlık.
Şu anda sabah saat yedi ve Bursa'ya geldik. Oo, acayip karlı ya. Çok iyi. Burada da iki tane güzel kız var. Merhabalar.
Merhaba.
Nasıldı yolculuk? Beğendiniz mi?
Güzeldi.
İyi miydi?
Güzeldi. Evet.
Alen bize bir dans, Alen. Alen bize bir dans. Oo, oo.
Kayak merkezine de giderim, yine yorumlayacağım. Ama Hilmi abi için gelinir.
Benden sonuna kadar.
Sonuna kadar Hilmi abiciyiz.
Ben Deniz Arslan, İlkokul Türkçe öğretmeniyim. Öğrencilerim arkada. Tatile gidiyoruz.
Ben tarih öğretmeniyim. Benim de bütün öğrencilerim arkada. Çok heyecanlılar.
Aa, kimleri görüyorum. Günaydın, merhabalar.
Günaydınlar, merhaba. Benden de bütün sınav kolejine selamlar.
<laughs> Süper, çok iyi.
Arkadaşlar kanala abone olun. Beğenin. Çünkü ben varım.
Şimdi buradan aşağı doğru kayacağız. Kayacağız. GoPro'yu da şuraya takacağız. Oradan sonra devam artık.
Aa, unuttum da oldu.
Evet, merhabalar millet. Gezi ekibine hoş geldiniz. Şimdi Bursa'ya doğru yola çıkıyoruz. Hazırlıklar tamam. Böyle çantalar, montlar aldık. Seray Hanım, merhabalar. Ekip tamam, hazırız.
Evet.
Mustafa Bey hazır mıyız?
Evet, sen hazır mısın?
Ben hazırım her zaman gibi.
Güzel çekimler bekliyor senden artık.
Kaptan, sen o ne yazıyor bir açsana. Gezi ekibi.
Gezi ekibi.
Çok iyi. Hadi kaptan gidelim Bursa'ya doğru.
Gidelim.
Bakalım, evet. Şöyle buradan otobüsümüze geldik. Arabayı değiştiriyoruz. Buradan tekrar devam.
Direkt mi gidiyorum?
Gamze Hocam.
<laughs> Merhabalar.
Sınav Koleji'nden şimdi öğrencileri uğurluyorlar.
Evet.
Evet, birazdan yola...
Mükemmel bir gezi olacak diye umut ediyoruz. Hava çok soğuk, orası daha soğuk.
Evet. Gezi ekibine de buradan bir şeyler söyleyin.
Gezi ekibi elinize sağlık. Bakacağız, bilmiyorum şu an.
Evet.
Ben Deniz Arslan, İlkokul Türkçe öğretmeniyim.
Hı hı.
Öğrencilerim arkada. Tatile gidiyoruz.
Evet.
Öyle.
Hoş geldiniz.
Ben tarih öğretmeniyim. Benim de bütün öğrencilerim arkada. Çok heyecanlılar.
Merhabalar, merhabalar.
Ben senin asistanınım.
Ben de ünlüyüm.
Evet. Aa, çok iyi.
Kanalıma hoş geldiniz.
Gezi ekibine hemen takip ediyoruz.
Makyaj kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar. Merhabalar. Çok iyi. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Çok iyi. Bir de gezi ekibi diyebilirsin.
Ben de dahil.
Evet, şu anda sabah saat yedi ve Bursa'ya geldik. Birazdan Cumalıkızık'tayız. Bu arada hava çok iyi. Buz gibi, süper. Baksanıza ya. Muhteşem.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Oo, acayip karlı ya. Çok iyi. Burada da iki tane güzel kız var. Merhabalar.
Merhaba.
Nasıldı yolculuk? Beğendiniz mi?
Güzeldi.
İyi miydi?
Güzeldi. Evet.
Süpersiniz. Evet. Cumalı Kızık'tayız. Şimdi yemeğe kahvaltıya geçtik. Bizim elemanlar kahvaltı yapıyor. Onları bir gösterelim bakalım. Keyifleri yerindedir büyük ihtimal. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl? İyi misiniz?
İyiyiz.
Güzel. Hocamın da keyfi yerinde.
Ya tabii ki de.
Çok iyi. Afiyet olsun gençler. Oo, Instagram tayfa. Çok iyi. Afiyet olsun.
Abi sen ne zaman yiyorsun?
Ben de yiyeceğim. Afiyet olsun gençler. Nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi? Çok iyi. Kıvanç hocam. Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz, teşekkürler.
Çok iyi. Afiyet olsun.
Mirza söyleyecek bir şeyler olması gerekiyor.
Tamam.
Çok sevdik köy kahvaltısını.
Evet Alem Bey, neden söylemek istersiniz?
Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more.
Hadi beyler.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Go for a ride down the side, P C H, country limit.
Evet arkadaşlar, Kartopu Savaşı'na hoş geldiniz.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
Bu savaşıyoruz.
Are you alive? Or just breathing?
Geçirmiyor.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Go for a ride down the side, P C H, country limit.
Hadi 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 vur.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
Vurun.
Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast.
Evet arkadaşlar, kahvaltıdan sonra herkesi burada görüyoruz.
They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life.
Evet Burcu Hanım.
They
Hayır.
Eğleniyorum, eğleniyorum.
wanna be liked by everybody in sight.
Şaka yaptım az önce.
But trust me, being free ain't spotlights.
Alem bize bir dans, Alem.
No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right.
Alem bize bir dans.
But if you put in the work, you can find the light, alright?
Oo, oo.
I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove.
Salak berekete vuruyor bir de.
Kayak merkezine de gidelim, yine yorumlayacağım. Ama Hilmi abi için gelinir.
Tamam. Benden sonuna kadar
Sonuna kadar Hilmi abiciyiz. Sonuna kadar.
adam.
Hilmi abi varsa o geziye gidilir arkadaşlar.
Süpersiniz ya. Bir de şöyle yapalım.
Evet, karımız da geldi.
Adam adam. Çok iyi. Öv beni.
Öv beni.
<laughs>
İçeride kaldı ya. Benim hepsi valizde.
Kıvanç hocam, anı ölümsüzleştirelim.
Kesinlikle. Kıvanç Hocam, Kıvanç Hoca Sınav Koleji'nin medarı iftiharı reis.
<laughs> Çok iyi.
Cumhur'un onun bir heykeli dikilmesi lazım yani. Okulun bel kemiği. Gençler hadi yukarı doğru çıkıyoruz.
Country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Benim berem yok.
Or just breathing?
Alta doğru.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Go for a ride down the side, P C H, country limit.
Hocam.
I don't Need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Hadi hadi yukarı. Hey! Damla çekiyor şu anda. Damla'yla berabersiniz. Damla göster millete. Güzel yerleri. Güzel hocaları.
Kıvanç hocam.
Efendim?
Gülümseyin. Nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Çok mutluyuz, onurluyuz ve gururluyuz. Sevgiler.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Evet, şimdi Uludağ'dayız. Birazdan böyle ufaktan kayacağız. Rehberimiz de burada.
Merhabalar. Uludağ'dayız. Yine kar yağıyor, çok güzel.
Çok Harika bir hava.
kalabalık, aşırı bir kalabalık. Sömestr'ın ilk haftası. Her yerden, Türkiye'nin her yerinden buraya geldiler.
Süper. İşte bu. Çok iyi.
Teleferiye. Merhabalar. Ay çok çirkinim ya. <laughs> Yüzümü gözümü açar.
Ben gözükmüyorum zaten, bir şey yok.
Görünüyoruz.
Çok iyi.
Adamsın abi. Öveyim abi seni ye. Seni sığdıramıyorum.
Çekiyor mu bu?
Evet.
Bu abi olmasa var ya yolculuk çekilmez.
Ay gözlüklerini çıkar bence.
Bak eline görmüyor kimseyi.
Kanka o zaman da.
İlmi Bey. İlmi Başkan. İlmi Başkan.
Süper.
Aynen aynen. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kanala abone olun. Beğenin. Çünkü ben varım.
Hey. Ne haber?
Ben de burada YouTube çekiyorum işte.
Evet, ekipmanlarımızı kiraladık. Şimdi buradan aşağı doğru kayacağız. Kayacağız. En aşağı doğru. Buradan böyle gideceğiz bakalım. Şöyle ekipmanlarımız tamam. GoPro'yu da şuraya takacağız. Oradan sonra devam artık. De nasıl takacağım şimdi kendi başıma. Neyse, takıyorum. Evet, başladı mı?
Şu an başladı.
Sayaç başladı değil mi?
Aynen, üç, dört, beş diye gidiyor.
Merhabalar değil mi? <laughs> Abi bağladı şeyi, GoPro'yu. Çözümü bulduk. Aynen.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a Guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do.
Heh, değişim mekana geldik. Adam başlattı, tekrar yanına kadar geldik yani. Senin başlattığın videoyla buraya kadar geldik. Kahve içer misin? Ismarlayayım. Evet, olmadı. Evet beyler. Ben burada kahvemi yapar içerim. Şuradan çantadan çıkaralım. Bakalım neyimiz var. Evet, termos. Abi gel kahve içelim. Şunları tutar mısın? İkisi bir yerde.
Olur. Sen nereden geliyorsun? İstanbul'dan mı?
Hatay'dan. Şunu çıkarabilir misin usta ya? Sana zahmet.
Buyurun hocam.
Eyvallah. Oo, ne kar var. Çok iyi. İnşallah soğumamıştır suyumuz ya. Soğuk değil değil mi sanki?
Hediye.
Abi kahvemizi içelim ya. Oh. Evet, yorucu bir Bursa Uludağ yolculuğundan sonra şimdi ufaktan Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Yanında da Kıvanç Hocam var. O da biraz yorulmuş, enerjisi yüzde yirmi.
Aynen.
<laughs> Kırmızı alarm.
Birazcık yorulduk.
Ama kar manzaraları nasıl hocam?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Çok iyi.
Bende var orada, ben varım. Çoğu benzer ama hep
Melis hocam, nasıl keyifler?
Çok iyi.
Gayet yerinde, güzel, çok iyi. Biraz yorulmuş gibisiniz ama.
Evet, biraz yoruldum.
Evet.
Ama her şey çok güzel.
Yarın enerjileri depolayalım.
Evet, tamam.
Evet millet, şu anda Eskişehir'e geldik. Evet, otele doğru yavaş yavaş giriyoruz artık.
Güzel mi?
Evet, Eskişehir'e hoş geldiniz Deniz Hanım.
Merhabalar yine ben.
Şimdi asansörle odamıza doğru gidelim ya yavaş yavaş. Böyleyiz millet. Nerede lan bunun şeyi? He, ikinci kattayız. Biz de yavaştan çıkalım yukarı doğru. Şöyle odamıza doğru çıkıyoruz. Hadi bakalım. iki bin üç burası.
Kartımızı takalım. Bakalım odada neler var. Şöyle bir tane yatağımız var. Bir tane de burada tekli yatak var. Bir tane burada tekli yatağımız var. Bir koltuğumuz var. Bir televizyonumuz var. Şurada lavabolar var galiba. Bakalım. Evet, burada lavabolarımız varmış. Çok güzel. Burada da ben varım. Merhabalar. Yeni geldim. <laughs> Evet. Günaydın millet. Günaydın. Herkese günaydınlar. Şu anda yeni uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Duşumuzu aldık. Yavaştan Eskişehir turumuza başlıyoruz artık. Evet, aşağı doğru ufaktan inelim. Ondan sonra Eskişehir turumuz yavaştan başlasın artık. Kartımızı alalım. Yavaştan çıkalım. Hadi bakalım. Evet, şuradan çıkıyoruz. Ha, merhaba kızlar. Kameraya bir el sallayın. Asya, ne haber kız?
İyi, senden.
Teşekkürler. Aa, kimleri görüyorum? Günaydın, merhabalar. Evet, bizim ekip de burada. Evet, burada da kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı yapan kimse kalmadı. Evet, kimleri görüyorum? Ulaş Bey de burada. Merhabalar.
Tamam, o zaman buradan Hatay'a selamlar.
Eskişehir rehberimiz Mustafa Bey'e.
Mustafa Bey'e, Durali. Hangisi daha genç karar veremedim. Mustafa Bey mi, Durali Bey mi?
Kıvanç Hocam günaydın.
Günaydınlar, merhaba. Benden de bütün sınav kolejine selamlar.
Evet, odalarımızı teslim ettik. Şimdi yavaştan çıkacağız ufaktan.
Evet.
Her şey için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Temris Otel Eskişehir. Gezi ekibinden kucak dolusu sevgiler.
Biz de size teşekkür ederiz efendim. Her şey için sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin. Evet gençler, şimdi neredeyiz? Eskişehir Devrim Arabalarındayız. Ah, Almanya tayfa. Çok iyi ve mor güzel olmuş ha saçın.
Teşekkür ederim.
Çok iyi. Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim. Ekibimiz de burada, Ulaş Bey anlatıyorlar şu anda.
Beyaz renkli bir araba görüyorsunuz. Adı Devrim. Toplamda altmış yıllık bir hikayesi var.
Evet, neredeyiz millet? Şu anda Disneyland'deyiz. Ekip burada, çok güzel. Güzel fotoğraflar çekildik. Çok iyi. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Süpersiniz.
İyiyiz.
Memnunsunuz? Çok iyi.
Teşekkürler, evet, sağ olun Hilmi Bey.
Süpersiniz. Ne haber?
İyiyim.
Adamımsın ya. Burada da kırmızılı var. Yakışıklı favorim benim. Nasıl gidiyor?
İyi.
YouTube'da bir şey söylemek ister misin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? İzlersin YouTube'da, tamam mı? Hadi bakalım.
Dört.
Oo, yine iş peşinde. Yine işleri çekip çeviriyor. Bereket Bey! Çok iyi. E, ha.
Evet, şu anda Masal Şatosu'ndan çıkıyoruz. Şarjım bitti, o yüzden çekemedim. Ama Bereket Bey gezmiş.
Sıkıntı yok.
Anlat bakayım Bereket Bey.
Bereket'in şapkası çok iyi değil mi?
Ay, efsane iyi.
İçerisi, içerisi çok iyiydi. İki, buraya ikinci gelişim ama ilk gelişimde içeri geçememiştim.
Ha? Ha?
On, evet içeri geçememiştim.
Şimdi
Onun için hiç sıkıntı yok. Manzara efsane. Karı severim. Beyazı da severim.
buraya gelmek isteyenlere ne diyorsun? Söyle.
Yani gelmezseniz çok şey kaçırırsınız arkadaşlar.
Güzel, hadi bakalım gidelim. Eskişehir turuna devam. Aslı Hanım, ne haber?
Merhaba.
İyi misin?
Çok iyiyim.
Çok iyi.
Çok eğlenceli.
Buradan buradan gelin.
Siz nasılsınız?
Hadi bakalım. Teşekkürler. Biz de iyiyiz. Evet arkadaşlar, şu anda Eskişehir gezimiz tam gaz devam ediyor. Balmumu Heykel Müzesi'ne girecekler arkadaşlar şimdi. Ulaş Bey de buradalar.
Evet, şu anda Balmumu Heykeller Müzesi'nin önündeyiz. Müzenin medarı iftiharı Alper Bey, merhaba.
Merhabalar. Hola. Selam. Canlı mı?
Canlı.
Evet, hayır. Çok iyi. Alper Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar biz de çıkış
Teşekkürler. Siz?
Biz Hatay Gezi ekibi.
kapısında buluşacağız.
Hoş geldiniz efendim.
Burayı gezeceğiz.
Alıp direkt geziye başlayabilirsiniz.
İyi, ne güzel, ne güzel, güzel. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
İyi geziler efendim.
Sağ olun, teşekkürler. Ne kadar sempatik bir adam değil mi? <laughs> Teşekkür ediyoruz Alper Bey.
Kendisi Eskişehir'in en hızlı D J'idir.
Oo.
Menajeri de benim. Aynen, menajerim bu.
Çok iyi. Evet, Eskişehir'de Odun Pazarı'nda devam ediyoruz. Böyle eski evleri görerekten. Şu anda ekibimiz burada fotoğrafını çektirdi. Sınav Koleji. Devam ediyoruz yolumuza.
Otobüste bahsettiğim nokta Japon bir mimar Kengo Kuma tarafından yapılıyor.
Rehberimiz burada anlatıyorlar.
Bu Kengo Kuma dediğimiz adam o bölümdeki geçmişle günümüzü sentezleyen bir adam. Diyeceksiniz ki şu arkanızdaki dört bin beş yüz metrekarelik alana hitap eden bu müzenin geçmişle ne alakası olabilir? Çok basit, hemen hızlıca anlatacağım. Şurada gördüğünüz Odunpazarı evini dış cephesini kırdığınız zaman karşınıza çıkacak ağaç sistemi yan yana döşenmiş sarıçam ağaçlarıdır. Eskişehir'de bulunan en çok bulunan ağaçlardan, dayanıklı ağaçlardan bir tanesidir. Bu şekilde dizayn edilmiştir. Odunpazarı evleri üç katlıdır. Bu müzede üç katlı. Odunpazarı evinin ilk katı taşlıktır. Burası da aynı şekilde Odunpazarı evinin o klasik bir Odunpazarı evi de dokuz odadan oluşmaktadır. Buranın da ilk yapıldığında e, orijinal olarak dokuz galeriden olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yavaş yavaş Odunpazarı evlerine giriyoruz.
Evet, Odun Pazarı'nda alışverişimizi yaptık ekiple beraber. Şimdi ufaktan otobüsümüze doğru geçiyoruz. Tekrar Eskişehir'de Espark'ta biraz zaman geçireceğiz. Ondan sonra artık devam yolumuza, Hatay'a doğru yolumuza çıkacağız. Şimdilik bu kadar. Birazdan devam edeceğiz tekrardan. Kameranın şarjı çok az kaldı. Bugün soğuktan mıdır nedir, böyle hep aşağı doğru aşağı doğru gidiyor şarj. Ama ne yapalım, biz çekmeye devam ediyoruz. Siz bunu sıkıntı yapmayın. Bu sıkıntı bizim sıkıntımız. Neyse, birazdan görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet, bugün çok yorulduk. Eskişehir Bursa turumuzu bitirdik Sınav Koleji ile beraber. Şimdi de <laughs> zıpladım. Şimdi Hatay'a doğru yolculuğumuz devam ediyor. Yanımda da Kıvanç hocam var. Böyle devam ediyoruz. Artık başka bir turda, başka bir ilde, başka bir yerde gezi ekibinde görüşmek üzere.
Been through a lot of pain.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.